Herkese merhabalar, ben Soner Çakır. Ee, bugün size balkondaki çileklerimi, domateslerimi göstermek istedim. Çilekleri yaklaşık üç senedir toprağa yenilemiyorum. İşte çilek ekmiyorum, çilek tohumu. Ama hala çilek vermeye devam ediyor. Gördüğünüz gibi. Şurada büyük bir tane vardı, onu göstereyim. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayalım. Yani izle, izleme sayısı çok ama abonemiz yok. Ee, çileklerim çıkıyor. Geçen şey oldu. Biraz çürüdü. Hatta çürüyenlerin bir kısmı burada. Dipte, bunları alacağım. Şuraları bir temizlemem lazım. Bunu nasıl geri canlandırdım ondan bahsetmek istiyorum. Şurada, gerçi çok burası karışık gözükmüyor. Bu domates. Domateste toprağa muz kabukları atıyorum arkadaşlar. Şunlar muz. Muzun kesiyorum. Üstten aşağı doğru toprağa koyuyorum, bastırıyorum. Toprak onu vitamin olarak çekiyor. Bu sayede toprağa ek vitaminler kazandırmış oluyorum. Ee, şurada da biraz daha çileğimiz var. Yok, bu çilek değildi, başka bir şeydi. Şurada da çileğimiz var. Bu da aynı şey, aynı şekilde e, çilekler ölmüştü. Muz kabuğu attım, tekrar canlandı. Muz kabuklarını burada görebilirsiniz. Bu şekilde diğer çiçekler böyle. Yani çilekleri kırmızı olunca tekrar bir video çekip beraber yeriz. Şu biraz bozuk çıkıyor. Toprak çok eski. Toprağı değiştirmeyi düşünüyorum. Yani hobi bahçesi niyetine şöyle bir şey yaptım. Masanın üstüne koydum. Gayet güzel oluyor, keyifli oluyor. Bakmak güzel oluyor. Özellikle hani pazardan alsanız kilosu beş lira ama buradan bir sene boyunca uğraşıyorsunuz. iki üç tane yiyorsunuz ama onun tadı başka oluyor. Hani verdiğiniz yemeğin karşılığını almak ayrı bir keyif. Bu şekilde e, günde ortalama bir bardak su döküyorum. Vitamin olarak sadece muz kabuğu atıyorum. Bazen toprağı kazıp, yani şöyle yemek kaşığıyla kazıyorum. İçine muz kabuğunu bırakıp toprağı kapatıyorum. Bu topraklara tek e, sağladığım vitamin kaynağı bu, bu oluyor. Yani sizin de böyle çiçekleriniz, sebzeleriniz, meyveleriniz tutmuyorsa muz kabuğu doğrayıp toprağın üstüne serpiştirebilir, bastırabilirsiniz. Bir de toprağı böyle kaşıkla kazıp ya da parmağınızla böyle dibe doğru bastırabilirsiniz. Toprağı çok güzel besliyor. Yani şu üç senelik toprak neredeyse, hatta dört sene olacak. Vitamini bitiriyor yani zamanla. Sadece su dışında bir şey almadığı için. O yüzden böyle ek takviyelerle çiçekleri, böcekleri besliyoruz. Hemen canlanıyorlar. Domates de açmaya başlamış, çiçek vermiş. Yani bu işlerden de çok anlamam.
Ee, genelde tavsiye üzerine yapıyorum. Böyle mesela o muz kabuğu muhabbetini bir arkadaşım söyledi bana. Şunlar ölmüştü. Dedim yani nasıl yapabiliriz? Bunlar ölüyor, hiç tutmuyor diye. Muz kabuğu at dedi. Attım. Bakın bu, es-, eski hali bunlar. Çürümüş. Hatta şunu koparayım. Şuydu. Bu geçen haftaki mahsul <laughs> diyebilirim. Muz kabuğunu koydum. Bir hafta sonra böyle oldu. Direkt çıktı. Yani bu yüzden çok abartmamak şartıyla çok vitamin de kötüdür. Hiç vitamin olmaması da kötüdür. Ee, ara ara takviye yapıyorum. Ayda bir yapmayı planlıyorum. Bunlar ikinci attım muz kabukları. Diğerlerini bir iki hafta önce atmıştım. Bu şekilde. Sonraki videoda görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.